Evet, evdeki organik atıklarımızı, e, böyle bir, e, bahçede, e, ufak bir kuyu açarak değerlendiriyorum. Hem toprağın, e, bahçe toprağının verimi artmış oluyor. Yani organik miktarı artmış oluyor. Hem de atıkları çöpe atmamış oluyoruz. Yani iki tane kazanç var burada. Şimdi ben bunları biriktirdim. Sabahtan bu yana olan, e, atıkları biriktirdim. Şimdi ben bunları şöyle bunun içine koyuyorum. Bakın çay, patates kabukları. Zaten bu patates kabukları çok şaşırtıcı bir sonucu olacak. Ee, bunların ne olduğunu, e, daha önce, aylar önce yapmış olduğum bir çalışmadan göstereceğim. Şimdi bunları böyle kapatıyorum. Yani illa böyle koca bir toprak yığmam gerekmiyor. <clears throat> Şöyle kapatmam yeterli. Bu kadar. Şimdi şöyle. Şimdi, e, daha önce yapmış olduğum, e, atık bölümüne de gidelim. Bakalım orada durumlar ne olmuş. Evet, görüyor musunuz? Burası daha önce atıkları koyduğum yerler. Bakın bu neye benziyor? Neyin yaprağı bu? Patates değil mi? Evet. Patatesler kabuklarını daha önce bu bölgeye atmıştım. Bakın şurada da var. Patates kabuklarının olduğu patates, e, yetişmiş. Burada da var. Şimdi buraya yeni soğanlar ektim. Fakat kediler geldi. Buraları biraz böyle, e, havalandırdı. Bakın yine de görüyor musunuz? Birkaç günde olan soğanlar böyle. Tabii bunların böyle üzerlerini ben kapatıyorum. Şöyle kapatıyorum. Biraz su verdiğim zaman, e, yeşil soğan buradan elde etmiş oluyorum.